Erteleme aslında hepimizin hayatına sinsice giren bir hırsız gibi, öyle değil mi? Yani zamanımızı, enerjimizi, potansiyelimizi çalıyor. Genelde yapmak istediğimiz ya da yapmamız gereken işi gözümüzde büyütüyoruz ve başlamadan önce bile yorulmaya başlıyoruz. İşte tam da bu noktada erteleme eşiği dediğimiz bir bariyer çıkıyor karşımıza. Bu eşik, bunu şöyle düşün. Başlamakla başlamamak arasında ince bir çizgi aslında. Ve maalesef çoğu zaman bu eşiğe gelmeden pes ediyoruz. O eşiğe yaklaştığımızda da, buraya doğru geldiğimizde de neden hala başlamadım, neden ben böyleyim gibi düşüncelerle kendimizi suçlayıp daha da kötü hissediyoruz. Kendimizi sabote ediyoruz. Peki bu kısır döngüyü nasıl kırabiliriz? Nasıl aşacağız bu durumu? Şimdi şöyle düşün. Her büyük değişim küçük adımlarla başlar, öyle değil mi? Erteleme eşiğini aşmak da biraz böyle bir şey. Bu bir maraton değil. Küçük ve sakin adımlarla geçirilen bir yolculuk. Burada kilit nokta ne biliyor musun? Zihnimizi hedefe odaklamak ve bunu yaparken de kısa vadeli ödüllerle kendimizi sürekli motive etmek.